Lütfen.
Tamam, bu mutfakta yemek yapmak kolay bir iş değil.
Evet.
Bu kolay bir iş değil ama ister istemez artık burada Hatice en eskisi. Burada bayağı bir pişti artık. Yani başkalarına kılavuzluk yapacak niteliklere sahip olduğuna inanıyorum.
Yoksa kayınvalidelerinizin taktiğini beğenmiyor musun?
Taktik verme konusunda kayınvalidem bana çok, ben yüzüne de söylüyorum, çok büyük taktikler vermiyorsun.
Verdim.
Tek söylediğin soğan iyi kavrulsun, soğan iyi kavrulsun.
Verdim.
<laughs>
Soğanın ayarını ver, soğanın ayarını. Başka bir taktik verdiğini ben hani
Fatih Bey.
Taktiğin o mu Hüsniye Hanım?
bana söylediğinde ben mi yapmadım?
Ama konuşmam lazım. En finalden döndük biz. Cuma günüydü.
Evet.
Cuma günü için konuştuğum kelime şuydu. Bunun handikapı bu karamelize olacak şeker. Yani buna odaklan, bunu yakmayacaksın. Bu. Her yemekte, diğer yemeklerde genelde yemeği kavururken o kavurma esnasında o ısıyla o soğanın kavrulmasını iyi ayarlarsan, yani ısıyı kıvamında verirsen yemek lezzetli olur. Bu. Sen orada haldır haldır çeneye dalıp o soğanın kavrulmasıyla ısının harını ayarlamayıp kendi o dilinin ateşiyle yakarsın.
Soğanın mı karamelin mi?
O karameli geçtim, şimdi soğanı anlatıyorum.
Yalnız evet o kadar dolu ki anlatırken bile hararetleniyor, böyle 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 şeyler yapıyor benim için.
O kadar dolu ki hepsini
Ben böyle bana böyle davranmanı istemiyorum.
Osmanlılar'da soğanı iyi kavurup böyle uzun vadede onu yakmadan kavurup yumurta kırma yarışması vardı. İyi kavuracaksın soğanı ve yumurta kıracaksın.
Tabii. Aşçıbaşı alınırken Osmanlı mutfağına, özellikle padişahın mutfağına yumurtayı kim iyi yapıyor? Yumurta pişirmesini kim iyi? Soğanlı yumurta yaptırırlarmış özellikle. Doğru.
İşte hayır, bana diyorum ki söylüyor, soğanı iyi kavur diyor.
Yani o...
Çok da güzel kavuruyorum. Bu zamana kadar hiç kimse soğanında olmamış demedi. Demek ki düzgün taktikler verse düzgün uygulayacağım. Ben bundan bunu çıkartıyorum.
Evet. Demek ki artık siz de öyle düşünüyorsunuz.
Ben biliyorum, yine ben biliyorum'a geldik. O biliyor, kayınvalide biliyor. E bildiğinle git derim Hatice. Zaten ben Hatice'ye verdiğim hiçbir taktiği uygulamıyor ki. Hiçbirini uygulamıyor. O kendi bildiğini yapıyor. Birazcık dinlese olacak. Ben biliyorum diyenden başka bir şey beklemiyorum.
Sevgili Başak, yeni gelinimiz Hüsniye Hanım ve Hatice için yorumlarda bulunmuş. Başak, bakalım.
Şimdi bır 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 konuşan, konudan konuya atlayan, kendi kendini açıklarken bile böyle çelişen, yani kendini ifade ederken bile çelişen, sürekli senin adına Hatice demez ya, Hatice yapmaz, Hatice söylemez, Hatice dememiştir. Yok, yemez, yemez, gitmez, oturmaz, kalkmaz. Hep böyle senin adına konuşuyor mesela. Bak burada sadece şunu merak ediyorum. Mesela nasıl tahammül edebiliyor?
Birisi ateşken birinin su olması gerekiyor diye. Susmayı tercih ediyorum.
Ateşle su mu?
Tabii ki bu ayarı ayarlamak çok önemli.
Ateş mi güçlüdür, su mu?
Su güçlüdür bence. Ateşi söndürür.
Ama bazı ateşler suyun içinde de yanar.
Eğer ki ayarını tutturamazsan ateş suyu buharlaştırarak imha eder. Ta ki tekrar yeniden yağıp onu yağarak onu coşturana kadar. Çünkü her yağan su ateşi coşturur. Rahatlıkla her şeyi konuşabiliyoruz. Herkesin fikri kendine.
Ateşle su demenin anlamını şimdi daha çok iyi anlıyorum.
Biz, evet.
Yani aslında onu öyle demeyeceksin.
Ne diyeceğim?
Ne diyeceksin biliyor musun? Birimiz konuşurken birimiz sussun. <laughs> Birimiz susarken birimiz konuşsun diyeceksin.
Hatice'nin birazcık kendini ifade etmesi gerekiyor. Yani sen bir bireysin. Sen haklı olduğun zaman ben suyum deyip böyle bir motivasyon olamazsın. Şimdi su olmak ayrı, saygılı olmak ayrı, pasif olmak ayrı. Ben Hatice beni açıkçası çok şaşırtıyor. Nasıl bu kadar tahammül edebiliyor? Ya sabır taşı olsa çatlardı.
Peki bir şey söyleyeceğim Başak'cığım. Sen bu Hüsniye Hanım Hatice hakkında yorum yapmışsın. Diğer kayınvalide Çiğdem Hanım var ve Müzeyyen Hanım var. Onlar için ne düşündün?
Ya şeyi söyleyeceğim. Dedi ya biz arkadaş... <laughs> Hani gelin değil kızım dedi mesela. Bir programda Hüsniye Hanım şöyle diyor. Aa Hatice ne kadar otoriter, burada bir olay oluyor işte. Hatice'nin tavrını eleştiriyor olumlu olarak. Diyor ki ne kadar otoriter. Bana çekmiş. Şimdi benim aklıma şu soru geldi. Sizin kızınız değil ki niye size çeksin? Siz onu kızınız olarak görmüyorsunuz ki.
Vay be, iyi yakalamış.
Bu benim çok dikkatimi çekti mesela.
Bir arada gelini yani çekebilir, o gayet normal bir
Şu niye çekmiş aslında şu bakın
Hayır benim
şey.
aslında
kızım değil diyor.
Tamam, huylarını almış olabilir ama 19 yaşında evlenmiş, yanında
Gelinim bana çekmiş diyor.
yok tabii şimdi şu var, o soru aslında çok mantıklı bir soru.
büyüyor yani.
Şimdi insanın gelini onun oğluyla evli olan kişi. Oğlan zaten benim yetiştirdiğim bir çocuk.
Evladım.
Evet. İster istemez gelin bu ailenin artık bir parçası oluyor. Yani temel taşın, bir evin temel taşı vardır anne baba. Yeni bir aile, yeni bir temel taş, yeni bir direk olarak geliyor oraya. Onun kopyalayacağı bir örnek, bir model. Evet, ailesinin, annesinin, babasının yetiştirme şekliyle geliyor ama yeni bir eve yeni bir direk geliyor. Gelin evin direğidir. Kadın evin direğidir. Bir kız evlat da evin direğidir. Bunlar çok önemli. O bu şekilde kopyalıyor. İyi kopyalıyor çünkü akıllı davranıyor Hatice.
Mesela olayı anlatmadan önce, hani bazı olaylarını anlatmadan önce Gülşah sanki daha pozitifti. Tamam belki altın aldı, bir döktü içini, rahatladı, performansı yükseldi ama nedense duygu durum olarak performansı çok şey oldu, böyle bir mutsuz, bir sönük. Hani nasıl desem ben onu çok şey yapamadım böyle. Yani ben buraya izleyici olarak da geldim.
Ay ikinci Hüsniye mi geliyor acaba? <laughs> İkinci Hüsniye mi geliyor?
Şimdi şey olarak
Yorumlar.
Bu arada Çiğdem Hanım için, Elif için ne düşünüyordun?
Şimdi öncelikle Çiğdem Hanım yorum yapmaya gelirken ben Çiğdem Hanım'ı çok beğendim. Kıyafetini falan. Bana böyle bir bahar havası geldi.
Aa bak ne güzel.
Gerçekten bunu da söylemek istiyorum. Çünkü ben sadece burada olumsuz şeyleri söylemeyeceğim. Hani olumlu içimde kaldı.
İsmi de Çiğdem zaten.
İçimde kaldı çünkü. Onu söyleyecektim ben orada. Hani böyle baktım bahar havası geldi buraya. Çok beğendim kombinini. Onu söylemek istiyorum öncelikle bugünkü. Gelin de ayrıca çok güzel. Hani ekranda tamam çok güzel ama şeyde de hani burada canlı canlı gerçekten çok güzel bir gelin var. Tamam diğer gelinlerimiz de güzel.
Sen de güzelsin canım benim.
Çiğdem Hanım zaten kavgacı. Ateş ya Hüsniye Hanım.
Evet.
Aslında burada Çiğdem Hanım da bir ateş. İşin kötü yanı ben de bir ateşim. Şimdi ne oldu? Burada bir yangın oldu bugün.
Bakalım kim kimi yakacak.
Daha ilk günden burada bir yangın oldu.
Yananı görür Allah.
Ben bunu burada hiç planı, ben bir anda şaşırdım. Çünkü hiç böyle olayların bu kadar gelişeceğini bilmiyordum. Çünkü gerçekten çok pozitif bir insanımdır, çok neşeli bir insanımdır.
Ya.
Çevrem tarafından çok sevilen bir insanımdır. Ama sinirli bir yanım da vardır ki bu sinirli yanımı böyle kolay kolay ortaya çıkartamam. Bugün bir anda her şey değişti.
Ne burcusun sen, ne burcusun?
Oğlak.
O da mı oğlak?
Ben de oğlak.
Üçümüz oğlağız Fatih.
Sen, o üç, sen?
Evet şimdi...
Ay aynı hemen hemen burçlarınız.
Evet, evet.
Evet.
Evet, bizim yükselenler de kötü.
Aa, aynı aylarda yani Ocak, Şubat.
Şimdi benim yükselenim ikizler. Şimdi koç, ikizler, aslan. Bayağı bir rekabet <laughs> oldu burada.
Oo, yandınız siz kayınvalideler. O
Vallahi ortalığı neşelendirmeye geldim dedi Başak ama ortalığı yıktı geçti Fatih Bey.
Evet.
Gelinim Mutfakta izleyicileri, bugün haftanın ilk günü. Bugün en yüksek puanı hangi gelinimiz aldı? En düşük puanı hangi gelinimiz aldı? Ve bu haftanın finalini nasıl etkileyebilir? Biliyorsunuz haftanın en yüksek puanını alan gelinimiz bizden tam 5 altın kazanıyor. En düşük puan alan gelinimiz maalesef bize veda ediyor. Siz de eğer katılmak istiyorsanız kanald.com.tr adreslerine başvuru formlarınızı doldurabilirsiniz ve Gelinim Mutfakta'ya katılabilirsiniz. Gelinler kayınvalidelerinize alın gelin. Şimdi siz ayağa alın efendim gelinler. Günün en düşük puanını alan gelinimiz. 4 puanla Başak. Günün en düşük puanını alan ikinci gelini. 12 puanla Hatice.
Ne kadar güzel. Hep aynı gidiyorum ben ya.
3 aldı. Sen de 3 aldın.
Evet, bu da ilk yani. 3 3 3.
Evet. Hatice 3'er puan aldı.
İlkleri yaşıyorum ya. Ne kadar güzel.
Çok enteresan.
Evet.
Evet. Gelelim günün en yüksek puanı alan gelinine. 17 puanla günün en yüksek puanını 17 puanla Gülşah aldı.
Teşekkür ediyorum. Bu haftaya çok motivasyonlu başladım ve inşallah da böyle gidecek. 5 tane daha bileziği koluma takacağım inşallah hayırlısıyla.
İnşallah.
İnşallah.
Ve 15 puanla onu sevgili Elif takip etti bugün.
Gülşah en yüksek puanı aldı çünkü herkes onun yemeğini gerçekten çok fazla beğendi. Demek ki gerçekten hak ederek aldı. Çünkü ona çok olumsuz yorum yapan hiç kimse olmadı.
Sizi tebrik ediyorum. Yarın çok iyi performans bekliyorum sizden.
İnşallah.
Sevgili kayınvalideler, siz de gelinlerinize çok iyi taktikler vereceğinizden eminim. Teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, Gelinim Mutfakta bugünlük bu kadar. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Sevgiler.